Şu hadi şeyi açalım ya. Luxury Life.
Şey, şimdi size bir lüks yaşantı göstereceğiz. İzlediğiniz zaman uyuz olacaksınız.
Aa, reis el altından paraları vurmuş.
Paraları vurmuş, bizden gizlenmiş, paralar kazanılmış.
Duyumlar geldi, duyumlar geldi.
Duyumlar geldi. Bunları size aktarmıyoruz tabii.
Belli başlı firmalarla çalışılmış gizlice.
Küçük sürprizleri seven Fulya Reis'in evine doğru gidiyoruz. <laughs>
Ya var ya malzeme çıktı ha size.
Sürprizleri kim sevmez?
Evet, şimdi ben burada bir YouTube kanalı analizi yapacağım. Elimden geldiğince.
Sanat.
Efendim açacağım.
Ekran paylaşımsa.
Şimdi bir kere öncelikle bir tam fotoğrafı yaşlılığı gizlemek için maskeli koyulmaz.
Maskeli olmaz.
Hayır, hayır bir dakika onu söylemek istiyorum şimdi.
Orada maske taktın diye gözün kaşın saçın güzel geldi diye o fotoğrafı koymamalısın.
Dedim ben, koymayalım dedim, koymuşlar.
Hep böyle diyorsun.
Hep öyle diyorum. Tamam.
Tamam, hani maske hayatımıza girdi de bu kadar da bütünleşmenin lüzumu yok yani. Yine suçluyuz. <laughs> Kim dedi sana? Kim dedi sana onu?
Neyi?
Yani koyalım bunu koyalım diye.
Ha şimdi şöyle bizim, eee, şeyler var, eee, editörler falan var. Onlar fotoğraf seçiyorlar benim Instagram
Vay.
Wow, oh my god.
ş Evet, evet.
Editörlerim var ha adamım. El lanet olsun.
Evet.
Bize
Dediler ki abla
Adamım lanet.
durunca sürprizler yap ha.
fotoğraf çek. <chuckles> Ya Tuğkan.
<laughs> Valla ben bugün trolüm. Ben bugün toksiyim.
Evet ya.
Dikkat edin bana.
Bunu başka gün mü seyretsek?
Hayır adamım, bugün izleyeceğiz.
Adamım bugün izleyeceğiz.
Ne olur ya başka gün izleyelim lütfen.
<laughs> Şimdi ikincisi, senin bu editörlerin
Evet.
bir videoyu on dakika dahilinde yapman gerektiğini söylediler mi?
Hayır.
Neden? Çünkü reklam geliri elde etmek için. Yanlış mıyım ha?
Dostum o yüzden on dakika.
Bana kimse bir şey demedi.
Tamam arkadaşlar, burada on dakika on bir saniye eşittir ben bu videoya reklam basabileyim. E, bu bu arada en doğal hakları herkesin bunu. Ben goy, şu anki yapacaklarım goy goy. Toksiyim şu an. E, Fulya rahatsız olursan çıkıp gidebilirsin. Anlatabildim mi yani? E, bu kadar basit.
Anladım, tamam.
Merhaba. Ben Fulya. Sen de bizi takip edip aramıza katılabilirsin ve bizimle eğlenceli vakitler geçirebilirsin. Buraya kadar her şey... Ney mi?
Vay reisim.
<laughs>
<laughs> Hay Allah'ım ya, yapmasak mı ya? Yapmayalım ne olur ya.
Aramıza hoş geldin. Bulunduğumuz asıl platformumuzu takip etmeyi unutma. sekiz dislike. Ee, kim acaba bunlar? Her neyse. Evet, bir kere her sezonda emek var. Like'lıyoruz. <clears throat>
Hay Allah'ım ya.
Selam.
<laughs> Allah'ım ya.
Selam.
Merhaba.
Merhaba, hi YouTube.
Sonunda söz verdiğim e, evin en son halinin vlogunu e, çekebiliyorum. Yaklaşık beş altı dakikalık bir video için. Neden bu kadar uzun süre bekledim bilmiyorum.
Şimdi ben videoyu izlemedim dediğim gibi, o izlediğime inanıyor. Ben izlemediğimi tekrar söylüyorum. Ben iddiamı koydum. Bu videoda en az dört defa yaşlılığıyla ilgili bir mevzu yapmıştır. Onu baştan söyleyeyim. Eğer dördün üstüne çıkarsa Fulya'dan binerleri alacağım.
Ama olmadı bir şekilde. Oh, pat diye de kapıyı kapattılar. Evet, burası bildiğiniz üzere yayın odam. Buradaki değişiklikleri hemen anlatıyorum. Bir kasa.
Ekranı var la.
Oğlum kasa güzelmiş ha. <laughs>
Bu sizi aldatmasın.
Harbi iyi duruyor.
Sadece dışı değişti. İçine
Fulya. Buradaki kablolar ne?
Kablo evet ya.
Bu nedir ya?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Çok gıcık oluyorum ve ne yapacağımı hiç bilmiyorum o kabloları ya.
Çok basit. Kablo saklayıcı alacaksın, bu kadar.
Aynen öyle. Bu arada bir şey diyeceğim.
Çift taraflı bant, kablo saklayıcı. Heh.
Hiç hoş gözükmemiş.
Ben
Hiç hoş gözükmemiş.
Yani ben keşke kamera bağlayabilsem.
yani
Bak benim setup'ımda yaklaşık iki milyon tane kablo var. Alta yattım, masanın altına bak. Saklayacaklar için söylüyorum. Eğer bir ahşap masanız varsa sağına ve soluna, uzunsa sağ ortaya ve sola, tam tersi olabilir. Bir kere yuvarlak matkap uçları satılır onların. Ahşap delici alıyorsunuz. Deliyorsunuz. Deldikten sonra onların kapatıcı plastikleri var. Onları takıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Bütün kabloları masanın altına atabildin. Tamam mı? Şimdi kablolar masanın altına sarktığı zaman ne olur? Onların masanın altına sabit olması lazım ki önden veya arkadan gözükmesin, sarkmasın. Bunun için de oralara böyle tırnak atmanıza gerek yok. Gidiyorsun alıyorsun kablo saklayıcı on yedi liraya. İster kalını ister incesi, siyah beyaz ne istersen. Alıyorsun onu alttan çift taraflı bantla veya benim gibi vidayla vuruyorsun. Kapağını açıyorsun. Onların yanında çentikler de var. Kabloları onun içinde biriktiriyorsun. Bütün kabloları biriktirdin mi içinde? Kapat kapağını. Sağdan sağdan çıkar. O çıkan kablolara da silindir alıyorsun. Şey kablo saklayıcı böyle spiralli gibi. Onu da böyle tek çük gibi yapıyorsun onu. Prize kadar indiriyorsun. Yağ gibi görüntü. Aklınızda bulunsun. Basit hesaplar. Bunu fulya anlatmadım yani hani. Böyle hobi olsun uğraşayım dur şu çirkin kabloları saklayayım diyenler varsa taş çatlasın elli liraya kapatırsınız. Hadi bilemedin yüz liraya. Bütün sistemin sistemi söylüyorum. Evet devam edelim.
ekstra bir sıvı soğutma eklendi. İnşallah bir gün e, içindeki e, malzemeleri de değiştirebileceğim
Bu arada delmek zorunda da değilsiniz. Yani hepsini bir yerde toplayıp gene kablo saklayıcıya indirebilirsiniz. Ben delmeyi ekstrem olsun diye söylüyorum.
bir zaman gelecektir. Hoş, bu pahalılıkta biraz zor ama. Kasam çok tatlı ama. Yani bu kasaysa bir önce kullandığım ne gerçekten bilmiyorum.
Kasa tatlı bu arada.
Bunun çeyreği kadar falan bir şeydi.
Evet kasa...
iyi aldım.
Halı değiştirdim burada.
Beyaz renk çok güzel.
Ikea'dan kardeşim aldı geldi. Valla aşırı tatlı bir dokusu var halının. Ee, benim koltuğumu zaten biliyorsunuz.
Aynı halıdan bende de var. Güzel halı valla.
Bu asla ve asla e, düzeltemediğim tablom. Bir ayarlayamadım şurayı. Bir ayarlayamıyorum ama. Bunlar çiçeklerim biraz solmuşlar ama kendim aldım.
İlk yaş esprisi geliyor.
Bu benimle dalga geçtiğiniz, yaşlı koltuğu dediğiniz
Ya.
Ya, yes bir. Bir.
berjerim. Bu berjerin önemi benim için çok büyük.
Punch'mış.
Lütfen dalga geçmeyin. Babamın hediyesi. Aşırı rahat
<laughs> Ver şöyle bak.
bir şey. Şurada eski koltuğum var arka tarafta.
Kendin kaşınıyorsun kendin. Dalga geçsinler diye kendin vurgu yapıyorsun.
Sen yaptın, sen böyle yaptın beni.
Hadi lan oradan.
Şu an e, Havk'ı kullanıyorum. Sağ olsun Havk böyle arka tarafına da Logomuzu yaptı. Ön taraf böyle. Müthiş bir rahatlık ya. Gerçekten e, şey neydi onun adı? Kumaş harika ötesi bir
Ka- kaç para aldın haftan? <laughs> Kaç para aldın?
Harika.
Harika.
Harika ötesi. <laughs>
rahatlık.
Tam kalp. <chuckles>
Evet, e, masam masam değişti.
Arkadaşlar bu masa içi mukavva dolgulu normal bir masa. Buna küçük bir, he, buna bir yumruk
Ikea masası değil mi?
Evet.
atsanız el içinize içine girer, haberiniz olsun. Ya da köş...
Bu arada abla sana önerimdir. Bence bu odayı çok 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 daha güzel kullanabilirsin.
Ya, taşınacağım ya.
O da yanlış kullanmış gibisin. Ha sen taşınıyordun doğru.
Taşınacağım mı sen de?
Ben taşınıyorum.
Sen taşınıyordun.
Niye?
Tamam. O kendi evine geçiyor artık.
Eee, aaa, kendi evime geçeceğim.
Of.
E, Mert'in tabirle e, paralarımı şey yaptığım kasam. Sakladığım kasam. <laughs> E, masam Ikea'dan e, biraz sallanıyor ama idare ediyorum.
Arkadan işte o kabloları delerek saklı.
O
Bunu delemeyebilirsin bu arada ama.
Bunu delemez ya. Delemez bunu.
E, ya deler de hoş olmayabilir. Ben bunun ağzına bir sıçarım. İşte duvara normalde şey yap. Duvara yaslaman gerekiyor. Oraya bir neydi o? Koltuk altlarına takarız ya. Reçine diyesim geldi de keçe keçe. Ben onu keçeyle ittiriyorum veya iki tane L atıyorum altına ama duvarı da delmek lazım.
Geçe ha.
Falan filan. Uzun iş.
Bu benim ilk şeyim. Monitör, Allah kahretmesin ya. Burak'la yazılarımız gör.
Hemen Burak'la yazılarını inceliyoruz.
Hemen incele abi orayı.
<chuckles> Et etli ekmekçi soruyor.
E, masam Ikea'dan e, biraz
Bir dakika şimdi. Bunlar önemli detaylar. Acaba Fulya bu mesajları bilerek mi bıraktı?
sallanıyor ama idare ediyorum.
Evet.
Evet abla gitmeden etli ekmek yiyelim dedim. Senin önerebileceğin yer var mı otogarın veya karşıda? Mevlana'nın orada. Lokmahane var. Ya da yakada.
O şey, sponsor almıştım da onu şey yaptık. Neyse ya, çıktı o gizli şey saklanmış
Ha, aynen. Tamam.
Ama idare ediyorum.
sponsordu.
Şimdi burada zaten bu yayınlandıysa burada hiçbir sıkıntı olmadı. Bellidir arkadaşlar.
Evet.
Bakılmıştır. Abla jarjim. Az yazamayabilirim.
Güzel. <chuckles>
Konuştu arkadaşımı almaya gidiyor. Çok teşekkür ediyorum bu güzel gün için.
<chuckles> Yarzım.
Ee, canım ben çok teşekkür ederim. Düşüp uğradığın için, hediyeler için çok sağ ol. Yine bir hediyeler alınmış.
Bu benim ilk şeyim. Monitör, Allah kahretmesin ya. Burak'la yazılarımız görünüyor.
<chuckles> Etli ekmekçi.
Neyse. <laughs> Bir şey sormuş
İzleyiciler böyle bu arada. Bak sizin çoğunuz böyle. Durduruyor mesela, bakıyor.
bana.
Lan benim o karınca çiftliğimde porno linki ifşasını anca bak anca kendi yani adam o niyetle bakması lazım. A harfe bastı kesin link vardır deyip baktı oraya yani. Başka türlü olmaz. Başka türlü mümkün değil. Bir salise gözüküyor orada çünkü.
Bana.
Senin öyle bir şeyin mi var?
Kuzenim girmiş.
Ee, bu kardeşimden çarptığım mikrofon. Ee, aynı şu an size e, bu vlogu çektiğim kamerayı da kardeşimden çarptım. Stream Deck var kardeşimde, inşallah
Ya taksi bakıyordum yatırımlık.
Ben de sahte taksilere girmişim. Ne yapayım ya, yaşlı adamım ya, yanlış girmişim şeyini, öyle oldu işte ya. Olabilir böyle şeyler. Sanki hiçbiriniz, erkekleri söylüyorum ya da kimse yani. Hiç böyle e, izlemiyormuşsunuz gibi yapıyorsunuz ya. Bayılıyorum oyunuza. Aa gördün mü Tuğkan abi ona girmiş. Akşam şu, şu, şu. Tövbe yarabbim.
İnşallah onu da çarpacağım. Berkeciğim, eğer izlersen bu videoyu bilgin olsun. Onu da alacağım senden. Şu ışığım, yani yayıncılığımın üçüncü, üç, üç buçuğuncu yılında e, Klaf sağ
Önerdiğim ışıklardan tüm yayıncılara duyurulur.
Keylight güzel ya. Ay şey pardon, ring light.
Müthiş bir şey abi. E, <laughs> o da güzel. Bu bildiğin hesaplı iki yüz liraya mı ne çıkmış? yüz yirmi liraydı bunlar. Alıyorsun ayaklı tripodla çıt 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 mis gibi kullan.
olsun geldiğinde beraber gittik. Bir şey aldık, ışık aldık.
yüz liraya aldık biz.
Akşam
yüz liraya mı?
Ha, Konya'dan aldık.
Valla ben bir tane aldım ilk yayına başladığımda elli liraya aldım. Şu an yüz elli iki yüz lira olmuş.
Abi küçüktür onlar ya. Aa bir dakika, Benim, benimki şeyli.
Yo.
Buradan ee, tripod çıkıyor.
Benimkinde de o var.
Ha buraya telefonu da takabiliyorsun. Makyaj falan yapmak var mı?
Var var.
yayınlarındaki akşam çoğu zaman yayın açmıyorum ama
Var var. Var var, o da var içinde.
Ben kazıklanmışım arkadaşlar.
e, video vesaire falan filan çekerken kapkara çıkmasın yüzüm diye böyle bir ışık aldık.
Hmm.
Setuplarımı zaten biliyorsunuz.
Anlatmasa anlayacak. <laughs> Arkadaşlar yüzü karanlık çıkmasın diye almış. Yarım saat anlattı.
E, SteelSeries kullanıyorum. Klavyem bozulduğu için farklı bir klavye kullanıyorum.
Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor.
Yayın masam şöyle. Kameranın arka tarafı mı oluyor artık burası? Yayında görmediğiniz kısım bu kısım oluyor.
Ne konuşmuşum ya?
E
Ne
Mesela burada kollarının
şurada e,
boş konuşmuşum ya.
detayını vermemişsin. Ben bir izleyici olarak merak ediyorum.
Bir...
Hangi marka o kollar? Bilgisayar kolu.
Evet, hangi kollar?
Hiç bilmiyorum.
Ondan sonra şu kapı hangi malzemeden yapıldı? Bu içindeki camlar nerede yapıldı?
Evet abi, bunları anlatacaksın.
Yani bu içerideki kitaplar, bu kablo neyin kablosu? Bunları anlatacaksın.
kitaplıklarım, kitaplarım var.
Tamam.
Bunu daha önceki şeyde göstermiştim size.
Bir iki ay sonra da onları çekerim.
Görmüş olduğunuz gibi kendini doğrudan ayna karşısında veya cam karşısında geçirmiyor. Bu da insan psikolojisinde kilo aldığının ve kilo aldığı için de kendini gizlediğinin net göstergesidir arkadaşlar.
Evet.
Açık açık anlatıyorum her şeyi. Yalansa yalan desin.
Kitaplıklarım, kitaplarım var.
Bak kendini fark ediyor burada yansıdığını.
Bunu daha önceki şeyde göstermiştim.
Şimdi otomatik olarak has siktir deyip sağa atıyor kendini.
Hassiktir diyorum.
Çünkü ben de şişmanım, oradan biliyorum.
E, videoda göstermiştim. Onun haricinde e, burada doğum günü hediyem Taner'in yaptığı.
Taner amına koyayım, bütün memleketi İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı'na çevirdin ya. Herkesin belinde bir, bir şeyler var ya.
Şöyle daha yakın de, net detaylı göstereyim. Nemes yazmış üstüne. Bu bir takipçimin yapmış olduğu bir kutu. İçerisinde e,
Lan bunun aynısı bana da geldi. Bizi seri hepimize mi yaptı? Buna benziyordu.
Fulya abla bence sana gönderilenleri
defter ve çikolatalar vardı ama
Aynı anda.
yazıyor.
çikolataları tatlı krizlerinde e, gömdüm.
Bana da yapın diyor.
<laughs> Olabilir.
Bir de Taner yavrusunu yapmış onun. Onu da şöyle göstereyim.
<laughs> Bu ne lan? E kalan malzemenle mi yaptın oğlum?
Bu da onun yavrusu. Drop'um.
Vantilatörüm dışarıdan ses gelmesin diye biliyorsunuz vantilatörle yayın yapıyorum. Bir de şurada tepede var. Evde herhalde takmış olduğum tek aydınlatma bu.
İkinci yaş esprisi geliyor.
Diğer aydınlatmaların hepsi evde vardı. Ondan ilk defa videoyu izleyenler <laughs> gördünüz mü yaşlı demesinler.
Allah Allah.
<laughs> Oğlum
Allah Allah. Kafayı nasıl takmış ya?
Şurası salonum.
Oy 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 salona bak, yetmiş kaç yüz metrekare, lanet olsun.
Vay reis.
Bu kırmızı koltuklara bayıldım adamım.
Buraya çok detaylı girmeyeceğim çünkü daha önceki
Neden buraya yayın
Onlar
vlogda
açmaları görmedim?
şey olmasın diye ya, kirlenmesin diye örtü onlar. Şey değil.
Öyle mi? Ee, ha normalde beyaz renkli.
Hı hı. Siyah normalde.
Ha siyah.
E, yok yok şeyler siyah, arkaları beyaz. Bak şu soldakinde görünüyor.
Tamam, buradaki gibi. Buradaki gibi.
Ha, oradaki gibi aynen.
göstermiştim bunu.
İki oldu.
Şurada şöyle şey. Çerçevem boş. Karşıda bir tane daha çerçeve var. O da boş. Bir gün dolar be.
Lanet.
Lanet olsun, çok üzüldüm adamım.
Elbet. Bu e, eşyalar e, şeyde gidecek. E, taşındığımda gidecek. Satacağım bunları arkadaşlar.
Buradan da duyuruyor yani, alacak olan varsa ulaşsın bana.
Aynen varsa şey yapabilirim, satıyorum.
E, avizeler ev sahibinin avizeleri, benim değil. Yaşına göre bulmuşsun demeyin.
<laughs> üç yaz.
Ya abi niye?
Ya bak üç oldu reis.
Yaz.
Çok hızlı oldu ya. Çok hızlı oldu bu.
Yaz üç avizeler bana ait değil, yaşına göre almışsın demeyin.
Şunlar da e, ev sahibinin avizeleri.
Başka yok galiba.
Bunlar güzel ama. Burası e, Konya'nın hemen hemen eski evlerin hepsinde e, var.
Aga. Alaturka.
Hiç ateşler oldu mu orada?
Yok.
Tuvalet ve lavabo. E, Alaturka olarak şey yapıyor. Bir önceki videoda onun şeyi çok dönmüştü.
Genelde orayı kapattırıp depo olarak kullanıyorlar ya.
<laughs> Muhabbeti. Aa
Bilmiyorum ki.
Genelde öyle aynen.
evet, ikinci değişen bir yer mutfağım. Mutfağımda turuncu bir koltuk var idi. Şey ne koltuğu ya? Ha, halı halı.
Koltuk mu? Aa, halı.
Halı vardı. Çok daha işte turuncu halı ne alaka falan. Onu yatak odasına aldım.
Mutfak geniş ama harbiden ha.
Onu da göstereceğim.
Mutfağım büyük.
Buraya ek olarak e, masa aldım.
Hmm.
E, halıyı değiştirdim. Bilgisayar odasındaki halıyı buraya getirdim. Oraya halı almıştım. Bu buraya güzel oldu. Şöyle de bir
En sinir olduğum şeyi söyleyeyim size, bu video ile alakalı değil. Halı koyduğun zaman masayı yerleştirdiğinde bir taraf burada, bir taraf halı üstü kalıyor ya.
Hı hı.
Orada böyle yarım santimlik bir eğim oluyor ya, gıcık olurum. Pil durmaz orada.
halıyı buraya getirdim. Oraya halı almıştım. Bu buraya güzel
Keçe koyardım altına iki kat.
oldu. Şöyle de bir mutfağım var.
Konya'daki evim böyle mi?
Saat kaç bakalım? Saat altıya on beş beş kala çekiyorum.
Vay reis.
Şurası abur cubur köşem. Aynı şekilde buralarda da abur cuburlarım var. Sonra öyle kilo aldım. Kilo alıyorum. Acaba neden kilo alıyorsun? Salak yiyorsun çünkü.
<laughs> Aa, bu kadar kendine barışık olmamalısın.
Kahve makinalarım.
Dostum.
Kendim de kavga ediyorum Allah'ım yarabbim.
İşte dur şunu kapatayım, çok ışık şey yapmasın, size parlamasın. Ve tost makinem.
Gün tabaklarını sattın mı? Ay attın mı?
Aa, o, evet evet
O
<laughs>
attım.
mükemmel yemeklerimi burada yapıyorum.
Senin yüzünden tabak aldım biliyor musun yeni?
Ya onlar gayet kaliteli ya. Niye attın ki?
Kamerayla deneyeceğim bu arada. Bir, şurayı biliyorsunuz zaten. Kocaman bir balkonum var. Bir önceki şeyden, vlogdan.
Ha bir de ki şu masada kaç kere yemek yedin de, şurada kaç kere yemek yedin de.
Bir.
Ay yalan olmasın, ben e, hastalandıktan sonra annemler gelmişlerdi.
Yok, annem hastalandığımda gelmişti ya.
Annem yemek yapıp her gün burada bana yemek yedirdi. Allah razı olsun. Neler... Aa ne göstereceğim size.
Heh.
Şimdi bakın. Şu avizenin aynısından şurada da vardı.
Benim tepeme düşüyordu o.
Buradan yiyecek bir şeyler aldım. Yiyecek bir şeyler aldım. İçeri gittim. Bilgisayara oturdum şurada. Şangırt diye bir ses geldi. Sen bu düş.
Bak sen.
Şuradaki. Cam bir de bu ha.
Aa.
Yemin ederim kafamı <laughs> düşse boku yemiştim şu an.
Allah kurtarmış.
Dua falan okuyordunuz bana.
Dalga geçiyorum da ölseydim dua ediyordun şu an.
Allah korusun canım, ne alakası var ya?
Herhalde.
Oğlum bayağı cam o ya, tepeme düşüyordu.
Aa şunu da göstereceğim hemen.
Ya bu ne kızım? Niye niye var buralarda ya?
Ya bunu Ayu şey
Ya
Ya harbi ya.
yaptı. Ya harcama mı şimdi?
ya ulan evi evimde şu an evimde Saruhan portrelerin olduğunu düşünüyorum şu an böyle.
Oğlum bak, bir dakika beni dinleyin.
<laughs>
Ayu'nun ev hediyesi.
Benim evde Igor portresi var dev gibi değil mi? Igor'un.
<laughs> Aynen öyle büst, büstünü yaptırırsın.
<laughs>
Cansu'nun bana ev hediyesi bu.
Allah Allah. O ışıkları pilli bu yakmışsın video çekiyorum diye.
Allah Allah. Yo şey gece lambası olarak kullanıyorum, sürekli açık.
Ha ne, prize mi bağlı bu?
Yo şey var, e, pilli.
Ha pilli.
E, açıyorum, e, arka giderken rahat oluyor.
Da e, Ayucuğumun, Cansu'mun ben eve taşındığımda bana ev hediyesi. Çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bunu böyle ara koridora astım. Çok tatlı oluyor. <coughs> Ay çok
O aynanın önünden geçilmeyecek arkadaşlar.
Tek anlamadığım şey şu tuvalet. Tuvalete nasıl oturulabiliyor?
<laughs> Evet abi ya, yani ben burada var ya am amuda kalkıp sıçarım.
Benim boyum kısa.
Göbeğimden sektiri düşürürüm içine. Bak burada mümkün değil oturamam ben.
<laughs>
Bu dizlerim bizlerim böyle tıkanır orada.
Ya da
heyecanlandım.
Hayır, bir şey
çaprazlama oturacaksın abi.
E
<laughs>
söyleyeceğim kardeşim.
ayaklarını buraya koyacağım bak. Şuraya.
Hayır, kardeşim geliyor. Kardeşim iki metre boyunda çocuk gayet de rahat yapıyor.
E o
Bir
Rahat
dizlerini om, omzu
rahatsızlığını söylemedi.
yapmıyordur abi.
o var ya örümcek gibi oturuyor. Dizlerini omzuna alıyordur o.
Ha söylemeden rahatsız oluyorum falan diye de yani bir şey gelmedi. <laughs> Ay nasıl?
O <laughs> kol, kollarıyla sıkıştırıyordur bacaklarını. Şey gibi Hacı Yatmaz gibi dengeliyordur kendini. Çünkü bir kere bak şu alttaki halısı var ya bunun. Bu her türlü ben otursam buraya bu şuraya döner.
Hı hı.
Şöyle olur bu. Ayaklar burada olur. Mis.
Burası banyo.
Yansıcı.
Şöyle hop. Banyomu göstereyim. Biraz geniş bir banyom var. Bir gideceğim
Şimdi bundan bir sene önceki ya da yedi ay önceki aynı yerin vloguna gidiyoruz. Nerede? Bu her yerden bir de farklı olsun diye maskelere de kuru kafa şeyi koymuşlar.
O aş. Ya bir, bir, ha, bir tane fotoğrafım var. Değiştirip değiştirip kullanıyorlar işte.
Benimkini de öyle ya. Nemesis T V vlog. Bak şimdi. Bak bak.
Ha ha o o.
<laughs> Bak. Lan wallpaper bile aynı bir de değiş. Ba bak bu, bu işte bu halı gitmiş. Nerede o?
Süre olarak şuralarda banyoda olacağım.
Ya, ay aynaya bakacaksın değil mi?
Evet evet.
Aa şey gün tabakları.
<chuckles>
Dur bir dakika.
Yazıyorlar. Düğün mevsimi olduğu için
Bakın kendini zayıf hissettiğin dönemki halin.
herhalde.
İzleyin şimdi.
Burası banyom.
Özgüvenli bir şekilde aynanın önüne geçildi.
Şöyle göstereyim.
Göt oldum.
Ama o zaman şimdikinden, eee,
Dur.
Banyom da oldukça geniş.
on kilo daha zayıfım.
İşte tam onu söylüyorum işte. Bak bak.
Hımm.
Bak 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 bak.
Şöyle göstermeye gerek var mı?
Reisime bak reis.
Bak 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 reis biliyor orada biliyor. Onun umurunda değil dolap molap.
Ha, var. Bir şey yok. Buralar daha boş.
Ha var tamam buralar boşmuş.
Bunlar
Biraz daha kendimi göstereyim. Şöyle bir de bu tarafa gideyim.
makyaj malzemesi.
Tamam. Evet devam edebiliriz.
Cem evdeki banyo bunun çeyreğini çeyreğe kadar ne yapacağım bilmiyorum. Burası benim e, ilk taşındığımda e, kullandığım oda. Çamaşırlığım.
Oo çamaşırlık güzelmiş ha.
Burada çantalarım var.
Aa sen yata yatak odan yoktu senin. Şimdi
Ütü masası. Bir kere ütü
Yoktu, aynen.
yaptın değil mi burada?
yaptım mı diye sorsan hayır yapmadım. Çünkü asıyorum. E, astıktan. Düzgün bir şekilde asarsanız ütü yapmaya gerek yok. Bu avizeler de aynı şekilde e, ev sahibinden.
Benden öğrenmiş taktiği.
Bu benim eski masam. Bu benim ilk yayıncılığımı şey yapan masa. Kıyamadım atmaya.
En güzel masalar bunlar bu arada.
Artık bir sonraki eve giderken.
Evet, çok sağlam.
Kıyamadım
Ne güzel bir şey bu ya. Manyak bir şey ya.
Ya, müthiş bir şey bu arada.
atmaya. Artık bir sonraki eve giderken ne yaparım bilmiyorum.
<chuckles>
Gömme dolaplar. Bu gömme dolaplar sayesinde dolap satın almadım. Acayip yükümü aldı burası.
Ulan şu sticker olayı ne gariptir ya çocukken de.
Evet ya.
Yani bizim niye böyle bir çocukken öyle bir fantezimiz var?
Bir ara o çok şeydi.
Her yere sticker yapıştırma falan.
Ona para vermedim.
Bir de bizim zamanımızda poster vardı.
Ya ben diyorum ya çok şey ev buldum.
Evet.
Poster mantığı.
Ne derler ona? İşte avize derdi yok, ışıklandırma derdi yok vesaire falan filan. Bu oda boştu biliyorsunuz ki. Yani falan yapıyordu. Bu odada yatak odam.
Vay reisim.
Hemen şöyle.
Kırmızı halı mı var yerde?
Evet.
Turuncu.
Şu görmüş olduğunuz yeşil eskiden e, arka taraftaydı biliyorsunuz bilgisayar odamda.
Turuncu o mutfaktakini koymuş o.
Arka köşede duruyordu. Onu buraya aldım. E, şurada kitabım var.
Onu nereye saklayacağım adam? Onu nereye saklayacağım yani ne?
Tamam. Ne yapacaksın biliyor musun? Buraya beyaz renkte bir tane dörtlü üçlü uzatma alacaksın.
Ne yapacağım?
Dümdüz aşağı indirip o siyah yatağın altından o üçlüye takacaksın.
Ya en kötü şey yap abi.
Ara sıra okuyorum.
Sarmaşık sarsın ya.
Ara sıra ama fazla değil.
<laughs>
Yatağım. Böyle normal yatak boyutundan biraz daha küçük.
Bu arada ev büyük evet. Evi şey yapmak zor.
Evi iyi.
Doldurmak zor.
Ben şunları göstereyim size. Biz bugün Burak'la buluştuk. Benim e, editörlerimden, YouTube editörlerimden bir tanesi var Burak, biliyorsunuzdur.
Vay.
E, güzel güzel e, editlerimizi de yapıyor aynı zamanda. Onunla buluştuk. Böyle çok tatlı bir şey almış bana, pembe pembe.
Ya çok güzel.
Sağ olsun. Şu görmüş olduğunuz gece lambası diye
Ya! Ya yok artık.
kullanıyorum. Burada
Gece lambası oğlum o.
Sabah bir uyanıyorsun yanında günaydın <laughs> diye var böyle.
<chuckles> Ben onu sabah uyandığımda görmüyorum maalesef.
Çok, çok horladım mı lan falan <laughs> diyor öyle.
Ruhan ve Mia var. Yani izleyicilerimden bir tanesi, takipçilerimden bir tanesi göndermiş. Buradan selam olsun. Şu tatlı
Tabii bir de bunları kendi yaptırmıyor abi. İzleyici yolluyor yani hani.
şans kedisini annem şey yaptı.
E, hediye etti. Getirdim artık, hediye etti. Duvarı niye gösterdim bilmiyorum ama tartım. Tartı çıkayım mı? Hayır. Şu şifonyerim. Şurada e,
Aynaya geçmiyorum asla.
<laughs> Aynaya geçir bak.
<laughs> Evet, asla ama.
kremlerim var.
Ya ulan var ya biz insanoğlu aynıyız ya.
Mum var. Şurada işte ıvır zıvır takılar.
Şurada az görünüyorum bak fark ediyorum, geri çekiliyorum.
Parfümlerim.
Bak nasıl bir yan duruyor şu an, fıtığı atacak o gözükmesin diye.
Gene aynadan çıktım, inanılmaz. Şöyle bir kaşmir. Bir tanesi Roberto Cavalli artık falan filan pişman
Aa, Roberto Cavalli mayum.
Vay Roberto Cavalli bir
Çok çok iyi
En çok şunu seviyorum.
numara.
Bir tanesi fresh, bir tanesi yok.
parfümdür. Bal gibi parfümdür.
Bu ağır, şu fresh.
O ağır, o fresh olan, evet. O.
Saatim. Burada gene yüzüklerim falan filan.
Kalp.
Ay bunları takıyor musun? Hayır, takmıyorum. Takı kullanmayı sevmiyorum. Ama eskiden kullanıyor idim.
O zaman niye diyorsun abla?
Aa, turuncu halım mutfaktaki. Gıcık oluyorsunuz ama <laughs> sonuçta halı halıdır. Bakın hala burada halım yok. Ama zaten gideceğim ev iki artı bir olduğu için
Ha,
Fulya abla sen taşınınca o eve şey yapacaksın. Artık orayı temelli kalacağın için orayı dolduracaksın.
tabii o taşınma, bir de taşınmadan önce bir vlog daha olsun demiş. Ondan sonra taşınırken bir vlog daha, onun da bir son hali.
Aynen.
Dört vlog, dört video içeriği. Mis, tertemiz.
<chuckles> Ama ben, eee, ta ilk vlogda söylemiştim odaları odayı alınca şey yaparım, çekerim diye.
halı fazlalığına da gerek yok. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben söz verdim diye çektim. Burası da girişim. Şöyle hemen girişin yanında şeyim. Bilgisayar odam. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok çok sağ olun. Kocaman öpüyorum. Eğer bir gün
Bitti, bitti.
Dur, dur bir dakika. Şu son, son her zaman en son izlenmeli.
<chuckles> Hayır ya. Hayır.
üşenmez isem, becerebilir isem e, şey yapmak istiyorum. E, pilav yapmak istiyorum bu şeyle, <laughs> kamerayla. Böyle hani kısa böyle tık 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 diye bir yapasım var.
Ya işte özlediğimiz içerikler ya. Vallahi diyorum oğlum. Mis gibi ya. Şimdi şurada beş bin tane altı ne üç lan dört değil miydi ya? Oğlum pilav yapacağım dedi, bu da yaşlı şeyi. dört işte. üç bin dört bin erkek şurada pilav yapmayı Fulya'dan öğrense hava yapacağınız bir şey oluyor oğlum. Diyorsun ki ben pilavı iyi yapıyorum kardeşim.
O da en kısa sürede gelir diye tahmin ediyorum. Zaten YouTube'dan e, etkileşime geçeriz bununla alakalı. Sizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.
Çok doğal bir, eee, vlog olmuş.
Ya vlog dediğim böyle olur ya. Allah daha iyilerini versin. Umarım ileriki günlerde villamı gezdiriyorum diye vlog atarsın.
Vay.
Vay vay vay. Tuğkan abi <laughs> yayında kopacağız gene yazmış ama ne alakaysa.
<laughs> İki saat önce.
Ne güzel işte bak. Daha güzel evlerde yaşaman dileğiyle diyor ya mesela. Bunu Erkan özelinde söylemiyorum. Bunu yazıyor mesela biri. Bir gün villaya taşındığı zaman senin amına koyayım diyor. Böyle <laughs> Allah belanı versiniz diyor. Ne yaptınız da kazandınız diyor. Şerefsizler <laughs> diyor ondan sonra. Ya bunu bu arkadaş özelinde söylemedim. Villayı Mert abin gezdirir. Mert, Mert abi gezdirir. Oğlum gezdirsin. Yani keşke gezdirse. Niye yani bir insanın villada şeyde oturması, <laughs> işte on yedi katlı evde oturması, bunlar normal şeyler arkadaşlar. Yok, işin geyik bir yana bunu ne şekilde yaptığı önemli. Ben hep onu söylüyorum. Yani villan olmuş, yalın olmuş, son model araban olmuş, bilmem ne olmuş, hiç önemi yok. Bunu sen ee, ya bu çok saçma bir yorum bu arada. Kime ne amına koyayım yani baktığı zaman ama ya evet ama ben bir noktada gene bunun adabı uslubuyla yani malını göstermemelisin, malın görülmeli.
Ya tabii abi, paran varsa istediğini yaparsın. Kime ne ya?
Ben ona inananlardanım. Yani görülmesi gerekiyorsa görülüyordur zaten. Ama onu milletin gözüne sokmadığın müddetçe benim için adaplı usluplu davranış olur yani.
Ya zaten abi bir şey diyeceğim. Hani adab üslubu geç, o görgüsüzlük yani.
Ya tamam işte yani adab uslubun içine onu da kat.
Adamın gözüne bilerek malını...
Benim derdim hep o oluyor. Ee, çünkü bilmiyorum bana şey geliyor ya.
Ya şimdi mesela iki tarz şey vardır. Mesela bir vlog yaparsın.
Şimdi yapan da arkadaşlarım var. O zaman şimdi onlara da laf söylemiş oluyorum. Ee, ama düşüncem bu yani. Söyle bakayım.
Ya iki tarz şey var abi. Bir vlog yaparsın atıyorum. İkisini de villada çekersin. Ama birinde böyle düzgün davranırsın, naif davranırsın. İşte bu ev böyle kardeşim, bu ev böyle falan demezsin. Diğerinde de işte kardeşim bu ev böyle böyle.
İkisi de aynı oldu amına koyayım lan.
Şurası şöyle, burası böyle.
Ya diyorum ya işte o e, o iyi niyeti, o görgüyü e, göstermen lazım. Yani e, onu anlatırken insanlara iyi dileklerini ileteceksin. Yaptığın iş neyse yani onu böyle bakın bende bu var ha demek yerine çok şükür böyle bir ev alabildim diyebileceksin. Çok şükür böyle bir yer tutabildim diyeceksin. E, umarım sizde de olur diyeceğim. Bir şey, bir şeyler yapmak lazım. Bizde biraz sosyal medya şova döndüğü için ben ona çok midem bulanıyor ya. Vallahi konuşacağım konuşamıyorum da. Kalbini farkında olmadan birinin kalbini kırarım çünkü düşünemiyorum şu an ne maksatla kimin ne yaptığını.